Çözülecek bilmece. Sessiz sedasız yolda yine geldim bu gece. Takılmış bak aklıma türlü türlü her hece. Yığılmış çok sorular, çözülmeyen bilmece. Bir merak sardı beni, uykum hep de gelince. Toparlayayım ha dedim, baktım sabah olunca. Zamanı heba etmiş, zihnim hala yorgunca. Çözülmüyor sırlar, yığınlarla binlerce. Neler gördüm her gece, geldi geçti sessizce. Öyle kurulmuş düzen, her şey yerli yerince. Bir kudreti ilahi var ki, her şey onun hükmünce. Var ol demese yüce, var olur mu karınca? Galaksiler, küreler nasıl oldu öylece? İman edersek güce, çözülecek bilmece.